Çok güzelmiş. Adı ne?
Marley. Adı Marley'di.
Çok güzel bir isim.
Evet, ona şeyin adını verdik. Bob Marley'nin.
Kim?
Şarkıcı.
Damien mı?
Babası. Onun babası.
Aa, hayır.
Oh, shut the sherry. Oh, the shut the sherry. No, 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 no. Hmm. Aa, işte bu kabul edilemez.
Neden?
Yapılmış en iyi albümdür. Hı? Bunu bilmiyor musun yani? Vay canına. Onun bir fikri vardı. Virologların fikirlerine benzeyen türden bir fikir. Ona göre insanların hayatına müzik ve sevgi aşılarsan onları tedavi edebilirsin. Aynen bilim adamları gibi. Barış için bir konsere çıkmaya hazırlanırken silahlı bir adam evine girip onu yaralamıştı. 2 gün sonra konserde sahneye çıkıp şarkı söyledi. Biri ona sordu. Neden? Dedi ki dünyayı daha kötü hale getirmeye çalışan insanlar bir gün bile tatil yapmıyor. Ben nasıl yapayım? Karanlığa ışık tutun.